Herkese selamlar. Bugün hem görünümü hem tadı efsane bir tatlı yapıyoruz. Yapması aşırı kolay, şekeri, kıvamı tam ölçülü, çok güzel bir tarif. Şimdi yapımına geçelim. İlk olarak yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağı tavaya alıp eritiyorum. Bu arada bu tatlıyı yaparken ocak hep kısık ateşte kalacak. Tereyağı erirken bir yandan da sütlü şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su ve 1 su bardağı da toz şeker ekliyorum. Burada şerbeti kaynatmıyoruz. Sadece şekeri eriyene kadar ısıtıyorum. Tereyağı eridikten sonra 1 su bardağı irmiği ekleyip iyice kavuruyorum. Rengi kahverengi oluncaya kadar devamlı kavuralım. Rengi ve kıvamı bu şekilde olunca yarım su bardağından biraz daha fazla Antep fıstığı tozu ekliyorum. 2-3 dakika boyunca iyice kavurdum bunları da. Fıstıkla beraber de iyice kavurduktan sonra şerbetini ekliyoruz. Bu kısımda ocağın altını kapatın çünkü şerbet çok sıçrama yapıyor. Sonra kısık ateşte tekrar karıştırıyoruz kıvam alana kadar.
Bu şekilde toparlanınca ocaktan alıyorum ve yarım saat dinlendiriyorum. Son olarak da şekil veriyorum. Kaseye streç film koymuştum yapışmaması için. İçine biraz helva, biraz dondurmadan ekleyip kapatıyorum. Ve son hali de bu şekilde. Tadı, kıvamı, şekeri, her şeyi çok güzel oldu. Mutlaka deneyin, yorumlarınızı bekliyorum. Ve videomu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın.